Aslında şimdi bu soru böyle gelince ilk defa geçen 7-8 sene önce kolejle ilgili bana çok önemli bir konu aktarıldı. Şöyle ki Türk Eğitim Derneği aslında Türk Maarif Cemiyeti olarak kuruluyor. Ve Türk Maarif Cemiyeti'nin ilk kurulma emrini veren de Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Birinci başkanlığında İsmet İnönü yapıyor. Şimdi ben bu konuda şöyle ne kadar vizyoner olduğunu algıladım. Atatürk'ün kendisi çok iyi Fransızca biliyor, Almanca biliyor. Aslında ama İngilizce bilgisi yok. Türk Maarif Cemiyeti kurulurken direkt olarak yabancı dil eğitimi İngilizce olarak başlanıyor ve bunun arkasında Atatürk'ün kararı olduğu söyleniyor. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda evet başarıyla ortaya çıkmış bir İngiltere ve yükselen bir Amerika var. Orada bir İngilizcenin geldiğini görüyor. Ama vizyonerliğini bu kadar uzun süre, yani bir yüzyıl sonra İngilizcenin dünyada bu kadar egemen olduğunu görmesi onun vizyonerliği açısından da bence herkesin bilmediği bir konusu. Ve ben de sonuçta Türk Maarif Cemiyeti olarak başlanılan, daha sonra Türk Eğitim Derneği'ne dönen ve o zamanlar ilk okulu olan Ankara Koleji'nden mezun olmaktan dolayı gurur duyuyorum.